Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ben birazcık bayağı bir geliştim. Mega kutu falan açtık zaten. Açtım. Hemen şeyliğe de güç şeyi verdik. Gördüğünüz gibi ben buradan bir tane mega kutu açtım. Ondan da karakter çıktı. Gördüğünüz gibi karakterlerim de bunlar. Şimdi ben bunu açacağım. İnşallah bir şey gelir. Yes, bir şey geliyor. Yes ve güzel bir karakter geldi. Der, Derli geldi. Derli. Vay, yaşasın. Güzel bir karakter çıktı. Kaç tane karakterimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geçtim. Ve tek hesaplaşmaya giriyorum. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen şu adama da dalak. Allah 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 Allah. Adam hızlı vuruyor. Gold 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 gold. Hey sevmem seni. Gel gel pusu. Asalım. Ne yapıyoruz burada ya? Ne yapıyoruz işte? Şey kullanmak istemiyorum. Ya arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim şimdi. Yine geliyoruz, başladık. Evet. Rosa on mu? Şuradan bir kaçak. Kaç. Şurada on seviye arkadaşlar, bizi öldürür on seviye. No, no, gelme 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 gelmeyin ama. Selamünaleyküm. İşte bu bize fark etmez. Yaşasın, kazandık. Yalnız çok şekil duruyor bu ya. Ama hala hala görevleri bitirememişiz. Ama iyi yine. Geliştik birazcık. Başla dedik. Öbür maçımıza geçiyoruz. Hadi bakalım. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar Brawl Stars'ın gelmesini, serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, bu da gitti. Hadi bakalım şunlara da sıkalım arkadaşlar. Hemen seviye alalım. Enerji işte. Şunların ismini unutuyorum ben. Joe, sizi kırdım. Tamamdır. Ben altı seviyeyim. Aa, altı versus altı. Ama ben seni öldürürüm dostum. Eyvah, sakın ölüyorduk arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Ay çok korktum ya. Şöyle gidelim. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, çok güzelmiş. Abicim biz sesli olur musun? Rosa Rosa öldürelim hemen Rosa'mızı. Hop, aferin. Hemen şuradan kaçalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da öldürdük. Arkadaşlar beni izlemek istiyorsanız derslerinizi yapıp, dersleriniz varsa derslerinizi yapıp öyle izleyebilirsiniz. Derslerinizi yapmayı da eksik unutmayın. Derslerinize de çalışın. Mesela benim derslerim bitti. Evet. Biraz da çıktık. Arkadaşlar hemen bitiriyorum ya maçları. O yüzden videolar kısa sürüyor biraz ya. Ama bu videomuz birazcık uzun olacak arkadaşlar. No no no. Oh, adam da kaçtı zaten. Ölecektik arkadaşlar ya. Gel bakalım şimdi buraya. Allah razı abi sen gelme. Gel gel. Gel hadi. Ha, gelme gelme gelme. Bu ne ya? Ne yapıyoruz? Ortalıkta kavga çıktı. Hadi bay. Fake attık. Sen buradasın değil mi? Evet orada. Gel bakalım şimdi. Beni mi öldüreceksin sen? Pot. Öldü arkadaşlar da. Hemen şuraya gidelim, şunları da direkt. Shelly gel buraya. Hemen şunları da. Oo, Shelly biraz atakçı çıktı. Hayır da Shelly.
Bu çocuk nerede şimdi? Hadi alanda dalaran <coughs> söyleyemedim ya. <coughs> Ha gel burada. Allah ne oldu ya? Ev yıkıldı arkadaş. Elef Yargi öldü. Hadi bay bay. Yaşasın bizi. Tamı tamına iki yüz yetmiş enerji bir şey geliyor işte. Neyse artık. iki yüz yetmiş. Uuu, yaşasın bu kutudan bir şey ver. Hadi vermedi. Aa şimdi büyük kutu. Hadi bakalım. Yine hesaplaşmaya girdim. Gireceğim. Bakalım bizim kulübe kim gelmiş? Hiç kimse gelmemiş. Çevrim içi arkadaş veya kulübe üyesi yok. Yani ama arkadaşlar benim şeyime gelmeyi unutmayın takımıma yani. İsteyen gelebilir. Davet gönder deyince buraya geliyor. Bunu anlamadım. Arkadaşlar. Koda bak ya. Hadi şimdi. on bir tane de taşımız var arkadaşlar. Pek bir şeyimiz yok yani. Aa, ne kadar güzel karakterler var. Bana şunun gelmesini istiyorum ya. Topçu. Bir de Rosa, Alpimo gelse var ya. De sekiz bit gelse. Vallahi çok güzel olurdu. Niye başka kapmaca ya? Hadi tek olarak. Arkadaşlar birazcık insanları yaşatmak için çifte giriyorum ve çift oynuyorum. Evet, çift oynayacağız. Şimdi çift girdim. Hesaplaşma çift. Hadi bakalım biz birazcık insanları da oynatak yani. Ama bu el de birazcık zor oluyor arkadaşlar öyle. Herkes iki kişi olduğu için yani. Biraz zor oluyor. Hadi bakalım. Böyle. Hop hop. Üç seviye kaç?
Arkadaşıma biraz şey veriyorum. Birazcık seviye. Ya ne ara bitti maç? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Öyle. Kaçamazsın bir yere. Çocuk ayıyla mı savaşıyor? Kaç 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 canım. Ayı git ya. Pandacık. Hayda, no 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 no. Benimki de olsun hadi. Aa, ikisi de Nita. Hadi bakalım. Savaş ke, bomba ke, patla ke. Hayır ya, o ayıyı niye çıkarıyorsun? Ya sen yine öleceksin değil mi? Sen yine öleceksin değil mi? No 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 no, gelme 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 gelme. Canım hiç yok arkadaşlar. Şu an birisi bana vursa öleceğim. Hadi canım. Gelme gelme gelme. Heh, doğ şurada. Sen sana pek sataşmasan iyi olur. Hadi gel. Hadi gel. İki seviyem var. Hadi. Şunun arkadaşı bir an önce doğmadan. Ben bunu hallederim. İşte bu. Baga girdik. En iyi biz oynadık tabii ki. Çocuk kırk kere öldü. O ses ne ya? Bom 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 diye ses var. Bam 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 bam. Ya sesimi açtım. Evet arkadaşlar. Bu da maçımıza da girelim. Tek hesaplaşmaya girdim. Biraz kolay olsun çünkü öyle biraz zor oluyor dediğim gibi. Peki, hayır hayır hayır. Abi o maça daha yeni girdik ama bir de sakin bir sakin bir sakin. Sakin bir sakin bir sakin. Böyle de sakin olur. Oo, burada güzel yer. Selamünaleyküm. Arkadaşlar benim bir videoma bir arkadaşım çok sevmiş. Adopt Me, Adopt Me. O, o dediğim şeyi çok seviyormuş. Vallahi ben de seviyorum. Adopt Me, Adopt Me. En sevdiğim Adopt Me. Adopt Me de Adopt Me, Adopt Me. Bundan sonra her bir video girişimde Adopt Me diye gireceğim. Adopt Me, Adopt Me.
Bir videomda vardı o. Adopt Me, Adopt Me diye girmiştim. Roblox'ta o videoda zaten. Onu da izlemeyi unutmayın zaten. İzlerseniz beni mutlu edersiniz. Like atarsanız da mutlu olurum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Aa, bunu da beş seviye yaptık bu arada. Bize gel geldi. Savaş kutusuna. Ne olur bir şey gelsin arkadaşlar. Ne olur bakın dua edin ne olur. Sizi bekliyorum, dua edin. Ne olur çıksın. Hadi çık. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bastım. Ya hayır ya, of ya, vermedi. Of. Keşke verseydi. Dükkan. Dükkanda çok güzel şeyler var. yüz altmış dokuz taşı şey var. Buraya da böyle bir şey koymuşlar. Ona on yedi lira. Bakın arkadaşlar yirmi dokuz taşımız olunca bunu almak istiyorum. Ama taşımız yok. Keşke olsa. Ne? Arkadaşlar otuz taş otuz beş liraya çıkmış. Yuh. otuz beş lira otuz taş ne? Hadi bay, ben Brawl Stars'ı bırakır. Bay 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 bay. Bay bay Brawl Stars. İyi geceler abi. Bu ne ya? Elmas falan almayın arkadaşlar. Bu ne, çok pahalı. Oyunlar çok pahalı olmuş ya. Her şey. Her şey çok pahalı vallahi maşallah. Ne? Hmm, düello. Düello da böyle oluyor arkadaşlar. Sıra sıra. Hüseyin durur musun? <clears throat> Düello değişik bir şey. Zaten bilenler de vardır arkadaşlar. Kardeşim alıyor. Ben geliyor, geliyorum. Geldim arkadaşlar ben. Şimdi maçımıza başlıyorum. Koltuğu aldım. Girdim maçımıza.
Watch out, here I come.
Evet, başladık. Hemen gidelim, şunu alalım.
Kız hala ölüyor. Bana gelmeye çalışıyor ama gelmiyor. Allah'ım ne değişik bir çocuk bu. Oynamayı daha yeni öğreniyor galiba. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun baba? <laughs> Çok güzel öldüm. Selamünaleyküm. Kardeş sen çok eziksin ya. Bir vuruşta gidiyor. Neredesin? Aa, o da Colt. Maç bu kadardır. Hadi herkes yerine. on kupamı aldım. Hadi bay. Aldım. Seviye çüş ya. Bütün hepsini aldık. beş savaş kazan, beş savaş kazan, beş savaş kazan. on beş savaş kazanmışız. İki tane geldi. Vay canına. Arkadaşlar dua edin yine bundan bir şey çıksın ne olur. El Primo ver ne olur. Vermedi kesin. Yok. Arkadaş niye vermiyorsun ya? Niye vermiyorsun? Aha mega kutu. Aha yirmiye gelmişiz ya. Ne ara yirmiye geldik? Arkadaşlar mega kutuya çok yaklaştık. yirmi mega kutu. Mega kutuyu alacağız arkadaşlar. O mega kutuyu açacağız. Açacağız. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Onu da öbür seriye alırız herhalde. Çünkü bayağı bir oynadık yani. Birazcık da şunu öldürek. Allah öldürecek beni. Roza gelme ya. Enişte gelme ne ki? Gelirsen gel kardeş. Ekmek almaya mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kardeş? Ekmek al. Arkadaşlar oyunda ekmek almaya giden var. Çocuk ekmek almaya gidiyor ya. Bakkal kapanmıştır şimdi çocuğum ne ekmek almasına gidiyor. Bundan sonra böyle kaçan, benden kaçanlara bakkala niye gidiyorsun diyeceğim. Adopt me, adopt me, adopt me de, adopt me, adopt me, adopt me. Yakında herhalde ben adopt me, adopt me diye şarkı çıkaracağım. Adopt me, adopt me, adopt me de, adopt me. Adopt me, adopt me. Öldürmüşüm. Hayır, öldüm. Son iki kişi kalmıştı. Neyse. Ya. Neyse kupamız oldu. Şunu da alabiliriz inşallah arkadaşlar. Bu da takım etkinleri falan var. Kulüpler falan var. Neyse arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.